Sevgili ailem. Şöyle ben bugün ne yapacağım? Ben bugün dere otlu e, poğaça yapacağım arkadaşlar. Şurada dört su bardağı normal klasik unum var. Bir su bardağı çay bardağı sıvı yağ. Şöyle erittim bir tane yarım. Yok, bir tane bütün margarin. Şöyle onu dökeceğim inşallah. Evet. Buraya koyacağım tekrar. Ee, şöyle bir su, e, çay bardağı yoğurt. Oda sıcaklığında. Evet, bunu da dökelim. Şöyle iki tane yumurtam var. Bir tanesinin sarısını yüzüne ayırdım arkadaşlar. İki beyaz, bir sarı da içine döküyorum inşallah. Şöyle bunu bir güzel karıştıracağım. Tekrar şöyle çay bardağına yağım. Şöyle evet. Neyse unumu atayım ondan sonra. Şöyle bir güzel karıştıracağım. Şöyle evet. Görüyorsunuz. Şöyle unumu ilave edeceğim. Birazını koyacağım. Bir tane şöyle tatlı kaşığı, bir tane kabartma tozu. <laughs> Otumun adını getiremedim arkadaşlar, adını ismini getiremedim. Dereotu. Şöyle bir tane. Yoğun kokuyor, bilmiyorum. Çok seviyorum yemeği ama böyle çiğ kere çok yoğun kokuyor arkadaşlar. Şöyle. Evet. Heh. Bunu şöyle bir güzel karıştırayım inşallah şurada. Bunu da buraya alacağım. Şöyle bir tane yumurtamın sarısı burada kalsın. Şeker kullanmayacağım. <clears throat> Görüyorsunuz içini. Şöyle.
Kıyır kıyır poğaça oluyor arkadaşlar. Yapın, e, difrizinize koyun. Öyle. Görüyorsun, sapsarı hamur oldu. Biraz daha un gerekiyor. dört su bardağı un. Tabii siz mesela bardağınız büyük küçük olabilir. Onu siz ayarlayacaksınız arkadaşlar. Hemen yapın deneyin. Çok bir malzeme değil yani. Hı. Öyle. beş dakikada ya da on dakikada hemen hazır olacak. Misafiriniz şurada otururken bile yapabilirsiniz. Öyle. Hemen de oldu. Şöyle görüyorsunuz. Bunu da çok yoğurmamıza gerek yok arkadaşlar. Çünkü kabartma tozunun yarım saatte fırına vermeniz lazım. Kabartma tozunun hükmü yarım saat. Yarım saatten sonra iyice sıkıntı olur. Kabarmaz hamurunuz. Evet, şöyle. Bunu da görüyorsunuz. Şöyle dökelim bunu da. İyi büyük dömet e, şey dereotuydu arkadaşlar. Çok güzeldi. Hı. Bunu da şöyle inşallah. Mis gibi koktu. <laughs> Böyle. Çok güzel. <laughs> Çok az daha un atacağım. Çünkü unum da çok az kaldı. Tam da yeterli. dört su bardağı un. Yoğun dereotlu otlu oldu. Hamura girince tabii yoğunluğu gidiyor. Hamura gidi gidince yoğunluğu gidiyor arkadaşlar. Kokusu gidiyor. Pişince daha gidiyor yani ama yine de <laughs> güzel bir koku oluyor yani. Ben önceleri hiç kokusuna elime almaya bile tahammül edemedim. Baktım tadı damağıma gitti. Çok güzel oldu. Geçen akraba günümüzde de kızım yapmış. Herkes bayıla bayıla yedi yani.
Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Unumuzu dört su bardağını yedi yani. Hı. Evet. Evet. Şöyle bir güzel hamurumu yoğurdum. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yağ, yumurta, süt oldu. Süt değil, yoğurt. Yumurta, yağ olduğu için yani hemen de oldu. Şöyle göz kararı. Öyle bir güzel şöyle göz kararı diyorum arkadaşlar şöyle. Pek de büyük almanıza, pek de büyük almanıza gerek yok. Şu bunu öyle mayalı olmadığı için arkadaşlar. Evet şöyle. Komşum da bugün e, şey yapıyormuş. Yuha yapıyormuş. Bakalım eğer erken saat olursa pazar e, pazarım erken biterse arkadaşlar yine bir pazara gitmek istiyorum. Biraz kışlık almak istiyorum. Şöyle. Öyle. Öyle. Harika. Sizler de yorumlara bana yazın. Sizler de ne yapıyorsunuz? Siz de tariflerinizi bana yazın. Evet. Dereotu çok güzeldi arkadaşlar. Biraz sapı çıktı. Saplarını ne kadar ayırdıysam yine de sap çıktı. Ee, kızlarımla dün gölete gittik. Başakşehir arkadaşlar. Yok, Bahçeşehir'e. Ee, dolapta insanın tabii ki hamur işi oldu mu arkadaşlar hemen pratik çıkartıp yapıyor. Ama tabii ki çoluğuna çocuğuna gidince ee, hazırlığım olmayınca olmuyor mesela. Yap dolaba koy. Yani bir yere giderken, pikniğe giderken bir misafirin gelince hemen çıkart yap. <clears throat> Evet, çıkart yap. Sevgili ailem. Ya arkadaşlarım yorum yapın ya. Yorum yapın, yorum. İyi oldu, kötü oldu. Yorum yapın. Ben de mesela hangi şehirden izlendiğinizi yazın. Mesela bin geçen bir video attım. Çörek yo. Ne video? Ha, kuru fasulyeyle boncuk mantı yaptım. Mesela iki bin dört yüz kişi izlemiş. on tane yorum yani. Belli bir arkadaşlarım. Allah razı olsun buradan Fatmacığıma. Fatmam her videomu izler. Detaylı bir şekilde yorumunu yapar. Evet. Ama e, buradan yine Allah razı olsun şeye Nail e, Nail Yılmaz'a. Yurt dışında yaşıyor arkadaşlar. Her videomu detaylı bir şekilde izler, yorumunu yapar. Allah razı olsun. Hiçbir videomun e, yorumunu kaçırmaz. Hep yapar yani. Yine de çöpler çıkıyor. Tam da bir tepsi oldu arkadaşlar. Tam da bir tepsi oldu. Evet. Şöyle. <laughs> Şahane. Ne varsa eskilerde var. <laughs> Şöyle deterjanlarım da görünüyor ama yapacağım bir şey yok. Hıdır demiş, elimden gelen budur. Evet. Öyle. Yeni fırça aldım, hiç sürmüyor. Bu eski benim fırçam. Gayet de memnunum. Evet. Dereotlu poğaçalarım servise hazır. Gerçekten çıtır çıtır oluyor. Böyle görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok inşallah. Piştikten sonra. Sevgili ailem, şöyle benim <laughs> poğaçalarım pişti. Dereotu poğaçası. Gerçek diyorum arkadaşlar, böyle çıtır çıtır olmuş. Kurabiye, pastane kurabiyesi ne çalar yanında. Gerçek diyorum. Böyle bir güzel kokusu var ki. Hmm. Mis gibi kokuyor arkadaşlar, görüyorsunuz.
Yorgunluk çayım. Pazardan geldim arkadaşlar. Hmm. Vallahi çok güzel gidiyor yanında da. Hmm, şahane. Pek demli gibi görünüyor arkadaşlar. Demli değil. Karanlık olduğu için de öyle görünüyor herhalde. Şöyle kıpkırmızı çayım oldu. Gerçek diyorum arkadaşlar. Hemen beş dakikada. beş dakikada yapın çıkın. Ne mayası gelmesini istiyor. Mis gibi de kokuyor. Gerçek diyorum şu an harika bir şekilde yiyorum. Çok güzel olmuş. Gerçek diyorum. Hemen yapın dene. Hemen yapın dene. Yoğun dereotu kokuyor. Dolabınıza atın. Misafiriniz gelince mis gibi çıkardın yiyin arkadaşlar. Gerçek diyorum çok güzel olmuş. Geçen kızım da yaptı. Onu da çok beğendiler. Sema Nur'um. Öyle görüyorsunuz. Tam kıvamlı da pişmiş. Dışarıdan oğlum geldi arkadaşlar. Ben de komşuyla oturuyorum. Oğlumun geldiğini görmedim. Kapı da açığıydı. <laughs> Eve girmiş. Annem ne yaptı acaba demiş. Mis gibi kokuyor evin içi demiş. E, hiç açıktan yem değildi. Fırını kapattım. Hmm, böyle dışa çıktım yani. Pişirdim dışa çıktım. Annem demiş ne güzel de bir şey yapmış herhalde kokuyor demiş. Açmış dört tane yemiş. <laughs> Dört tane yemiş. Bir de ben görmedim tabii yediğini. Ee, oğlum yemek ısıdığım yok, yemek ısıdığım yok. Bir de baktım tepsi yarımlanmış. Bayağı da çıktı yani. Büyük bir tepsinin bir tepsi çıktı. Misafirlerinize yeter yani. Ee, kurabiye almanıza gerek yok arkadaşlar. Allah'a emanet olun, hoşça kalın. Bize afiyet olsun. Sıra geldi bizim büyük bebeklere. <laughs> Semanı ne arıyorsunuz kız? <laughs> Ah bir çocuk olsaydım, parklarda oynasaydım.
Gül bahçemine Sema Nur'un prensesleri. Kurban olayım sizi veren Allah'a ya Rabbi. Allah'ım kurban olduğum Allah herkese bir tattır evlat acısını, torun e, evlat tadını, torun e, tadını. <laughs> Final arkadaşlar. İbrahim Aslanım da uyudu. Komşular da şuradan şey topluyorlardı. Ee, incir. Çok incir var ama bilmiyorum. Bayağı bir leğen doldurdular. Öyle arkadaşlar. Orada da bir tane var. Oradan da topladılar. Hem ziyaret hem ticaret. <laughs> Dinleniniz buraya. Öyle. Çok güzel. Tertemiz park. Şurada da arabalar var. Çocuk arabaları. Onlar da sürüyorlar burada. Parayı veren düdüğü çalıyor. Nasrettin Hoca çarşıya gidiyormuş arkadaşlar. Çarşıya giderken de çocuğun birisi demiş ki al şu parayı hocam bana gelekene düdük getir demiş. O da tamam demiş. O çocuğu gören o çocuk da istemiş. O çocuk da istemiş. Hepsi düdük istemiş. Ondan kirli tabii Nasrettin Hoca da gitmiş çarşıya gelekene o parayı veren çocuğa düdüğü vermiş. O da öteki çocuklar sormuş hani bana düdük, hani bana düdük. O da demiş ki parayı veren düdüğü <laughs> çalar demiş. Maalesef öbürlerini almamış. Parayı veren orada arabalara biniyor. Parayı vermeyen bakıyor, oturuyor. Arkadaşlar bayağı da tuzlu. Saati, bir saati bayağı da tuzlu. Yani. Öyle işte. Ben de şuraya binmek isteyeyim şurada. Kaydırağa gözüm kaldı. Köylerde kaydırak mı vardı, park mı vardı? Gözümüzü işten açamazdık arkadaşlar. Ee, tarlaydı, ekiniydi. Ondan kirli çapaydı. Evde dursak çamaşırıydı, bulaşığıydı ondan kirli. Evde durduğumuz gün çamaşır yıkardık. Şimdiki gibi makineler yoktu ki. Ağzını açan çalıştın mı diyorlar inci. Çalıştık. Çalıştık. Hiç de boş durmadık yani. Hiç. on yaşında başladık çalışmaya. Kocaya varana kadar. Kocaya gidince zaten sorumluluk boynuna biniyor. Her şeyi yapıyor.
Ee, kocaya gittik yine geldik. Çalıştık anamızın işinde. Babamızın içinde, işinde ama hinci yalan oldu. Yalan oldu. Çalışmaz oldu. Ağız olan konuşuyor. Yine biz bugün parktayız arkadaşlar. Kızlarım şeye geldi. E, belediyeye geldiler. Ben de burada çocuklarına baktım. Sema Nur'um. Gülbahçem de orada. Hasan Yusuf'u sallıyor. Yine bu, e, bugün biz parktayız. Çok da güzel oldu. Evet şöyle. Böyle. Çok güzel. İyi ki de gelmiştik yani. Çocuklar burada daha rahat baktım. Bana eve koyacaklardı. Ben de dedim parka koyun. Orada belediye yakın zaten. Gidin işinizi görün. Ben de çocuklara muhat olayım. Bir çay yapın, kahve alın dedim. Ben de bir şeyler aldım arkadaşlar. Şöyle oynadılar. Topuna mopuna. <laughs> Sema Nur'um da oğlunu gezdiriyor, uyuduyor. İbrahim Aslanımı. Hasan Yusuf da orada arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Hasan Yusuf'la Gül. Böyle ağaçların arasından göstereyim. Onlar da orada sallanıyor. Defne neredeymiş? Defne. Ha, o da orada. Defne de orada. Hasan Yusuf da orada. Ee, ha, şey nerede? Öte. Damla Hira kayıp. Oturduğum yerden orayı gözlüyorum. Damla Hira. Ha, o da orada. Üçü de orada sallanıyor. Vay kurban olayım size. Biren Allah'a kurban olayım ben size. Çiçeklerim benim. Üçü de orada sallanıyor arkadaşlar. Annesi onu sallıyor. Ben de burada oturuyorum şöyle. Ben de burada bekçiyim. Çantalara sahip oluyorum. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Temiz hava, doğa. Öyle çok güzel. Bura Bahçeşehir e, Gölet. Ha ha. Uyudu mu aşkım? İyi maşallah. Merhaba de arkadaşlarımıza. Kızımı da görsünler. Tamam. Oğlum uyumuş. Final. Sema çok geçmedi demek ki. Çok uykusuzmuş. Annesi üstünü ört bari, sert esiyor. Ört ört. Yok aşkım. Abu uyandı mı?
Sema rüzgardan dön de şöyle yönünü bu tarafa getir. Aşkım şeyi, ıcık şeyli sert esiyor. İyi işte öyle arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda iş. Ha? Rüzgar ha ha. Evet. Sen nereye gidiyorsun ya? İyi tamam. Şöyle arkadaşlar. Öte minik serçem de. Abam. Allah'ım ya Rabbim, rüzgarda başörtümü açıp açıp duruyor. Evet. Şöyle hepsi burada toplaştılar. Gül Bahçem, Defne Senam, Damla Hiram, Hasan Yusuf'um, Sema Nur'um. Allah'ım yavrularımı uzun sağlıklı ömür ver ya Rabbim, ayaklarına taş değdirme kurban olduğum Allah. Öyle arkadaşlarım. Oğlum da burada uyudu.